Haber merkezinden arkadaşımız Büşra Akgül, e, oy kullanma işlemi devam ediyor biliyorsunuz. Sandık başından bildirecek bize, hemen kendisine dönelim, detayları alalım. Büşra, tabii biz de yayına başladık, senin anlatacaklarını da merak ediyoruz.
Bugün itibariyle saat sekiz itibariyle tabii ki vatandaşlar bu ilçe seçim kurullarına giderek kendi oylarını kullandılar, anayasal haklarını kullandılar ve istedikleri kişilere hem Cumhurbaşkanları adaylarına hem de milletvekilleri adaylarına oylarını kullandılar. Bizler de şu anda on dokuz Eylül Ortaokulu'ndayız. Şu anda bulunduğumuz noktada hala seçim anlamında yoğunluk devam ediyor. Hatta şöyle bir ayrıntı da verebiliriz. Rekor bir katılım oldu. Sabah itibariyle bizler sahadaydık zaten. Sabahtan beri vatandaşlar yoğun bir katılımla ilk saatlerinden itibaren buradaki yerlere gelip oylarını kullanıyorlar. Hala da şu anda tabii dakikalar kaldı bitmesine, saat beş itibariyle artık sandıklar kapanacak ve oy, iş, oy işlemi tamamlanmış olacak. Ancak vatandaşlar hala bu noktalara gelerek oylarını kullanmaya başlıyorlar. Peki hem Türkiye genelinde hem de Ordu özelinde kaç vatandaş oy kullanacak ve kaç sandık kuruldu? Onun bilgilerini de sizlerle hemen paylaşalım istiyorum. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener açıklamıştı. Evet, yurt içi ve yurt dışı seçmen sayısı şu şekildeydi. Yurt içi altmış milyon altı yüz doksan yedi bin sekiz yüz otuz, sekiz yüz kırk üç vatandaş oy kullandı. Bunun otuz milyon yedi yüz on bin yedi yüz doksanı kadınlardan oluştu. yirmi dokuz milyon sekiz yüz doksan yedi bin elli üç erkek seçmenden oluşmuştu. Tabii bu yıl ilk kez seçim kullanacak vatandaşlarımız da vardı. Bu seçmen sayısı ise dört milyon dokuz yüz dört bin altı yüz yetmiş iki oldu. Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tura kalması halinde de ne kadar seçmenin oy kullanacağı bilgisi de yine Ahmet Yener tarafından açıklanmıştı. Bu da kırk yedi bin beş yüz yirmi üç seçmen yirmi sekiz Mayıs'ta ilk kez oy kullanacak. Tabii bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci tura kalması halinde olacak. Sandık sayısına baktığımızda da dokuz yüz yetmiş üç ilçede bin doksan dört ilçe seçim kurulunda yüz doksan bir bin sekiz yüz seksen dört sandık kuruldu. Tabii dediğimiz gibi vatandaşlarımız akın akın buralara giderek oylarını kullanma işlemlerini gerçekleştirdi. Hala da devam ediyor. Dakikalar kaldı bitmesine, saat beş itibariyle inşallah kapanacak sandıklar ama o zamana kadar e, vatandaşlarımız oy kullanma işlemlerine devam edecek. Ordu özeline baktığımızda ise tabii ki ilçe ilçe bakalım öncelikle. Altınordu ilçesinde oy kullanacak yüz yetmiş dört bin dokuz yüz doksan seçmen var. beş yüz on bir bin, beş yüz on bir sandık kurulmuştu. Bünye'de ise doksan dokuz bin dokuz yüz altmış kişi üç yüz yetmiş üç sandıkta oy verme işlemini gerçekleştirdi. Fatsa'da doksan altı bin yüz kırk dört seçmen üç yüz dört sandıkta oy kullandı. Perşembe'de ise iki yüz elli beş bin kırk dokuz seçmen ise yüz on sandıkta oyunu kullanacak. Ordu'nun on dokuz ilçesinde toplam sayıya baktığımızda ise beş yüz doksan bin dört yüz yirmi altı seçmen bu on dört Mayıs genel seçimlerinde oy kullanacak. Bu açıklanan resmi rakamlardı. Ordu'da toplamda ise oy kullanması için iki bin doksan iki sandık kuruldu. Şu anda dediğimiz gibi hala oy verme işlemleri devam ediyor. Vatandaşlar hala akın akın gel, gelip burada oylarını kullanıyorlar. Hem Cumhurbaşkanlığı için hem de milletvekili için oylarını kullanmaya devam ediyor. Dediğimiz gibi bu yıl önemli bir seçimde hem Türkiye'nin yüzyılı olması sebebiyle hem de Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri olması sebebiyle önemli bir seçimdi. O yüzden bütün vatandaşlar da bu anayasal hakkını kullanmak için oy kullanacakları noktalara geldiler. Hala da devam ediyor şu an işlemlerimiz. Bizler on dokuz Eylül Ortaokulu'ndayız şu anda. Hala işlemler devam ediyor. Vatandaşlar buradan gelip önce pusulalarını alıyorlar. Sonrasında ise hemen arkamızda bulunan kabinlere gidip burada oy verme işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Ardından da burada görmüş olduğunuz sandığa gelerek bu sandıkta oylarını kullanıyorlar. Tabii bu açıkladığımız rakamlar son açıklanan resmi rakamlardı. Seçimler sonlandıktan sonra artık e, kaç seçmenin oy kullandığı, kaç sandıkta oy kullanıldı tekrar bildirilecek kamuoyuyla. Bizim buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.
Evet Büşra, teşekkür ediyoruz. Bizlere Altınordu'dan on dokuz Eylül Ortaokulu'ndan bildirdi değerli izleyenler. Şu anda hala oy kullanma işlemi devam ediyor biliyorsunuz. Büşra'ya bir bağlanalım efendim. E, oy kullanma işlemi tamamlandı. E, tüm Türkiye genelinde bütün sandıklarda, bütün okullarda. Şimdi kendisi bize daha önce e, oy kullanma işlemi devam ederken Ordu'daki tabloyu şöyle bir anlatmıştı. Seçmen sayısından, sandık sayısından bahsetmişti. Hemen şimdi oy kullanma işlemi bittikten sonra Büşra'yı bir kere daha dinleyelim, detayları alalım.
Evet, saat on yedi itibariyle artık oy verme işlemi tamamlandı. Seçmen sandık başına gidip bu yıl artık Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili için tercihini yaptı. Şu anda artık sandıklar açılmaya başlandı ve oy sayma işlemi başlayacak. Şu an arkamda gördüğünüz üzere de sandıklar açıldı. Yavaş yavaş oy sayma işlemleri de başlayacak. Dediğimiz gibi artık e, vatandaşlar bu yılki Cumhurbaşkanı seçimlerini yapmış olduğu yirmi sekizinci dönem milletvekili adaylarını da seçmiş oldu. Sonuçlar yasaklar kalktıktan sonra saat dokuz itibariyle artık yayınlanmaya başlayacak, kamuoyuyla paylaşılacak. Tabii kaç kişinin oy kullandığına bakacak olursak Türkiye genelinde altmış milyon altı yüz doksan yedi bin sekiz yüz kırk üç seçmen oy kullandı.
Arkadaşlar yüz altmış. Basın arkadaşlar.
Ordu özelinde baktığımızda ise seçmen sayısı beş yüz doksan bin dört yüz yirmi altı oldu.
yüz yetmiş.
Sandık olarak da iki bin doksan iki sandık Ordu'da kuruldu. Şu anda da sandıklar artık açılmaya başlandı yavaş yavaş. Her okulda açılıyor. Bizler on dokuz Eylül e, Ortaokulu'ndayız. Burada da sandık açılma işlemi başlandı. Ondan sonrasında da hemen oy sayma işlemi başlayacak. Şu anda tabii ki büyük bir heyecan var. Herkes sonuçları beklemeye başladı. Tüm ülke nefesleri deyim yerindeyse tuttu ve sonuçları bekliyor. dokuz itibariyle dediğimiz gibi yasaklar kalktıktan sonra inşallah kamuoyuyla paylaşılmaya başlanacak. Bizler de tekrardan seçimlerin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını temenni edelim.
İnşallah Büşra, sana çok teşekkür ediyoruz. Ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, sandıklar kapandı efendim. Ee, oy sayımına geçilecek artık. Yine haber merkezinden arkadaşımız Büşra Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ordu İl binasında orada takip ediyor efendim süreci. Yanında da konuğu olacak misafiri il başkanı. Hemen şöyle kameraları oraya çevirelim. Ee, Büşra, seni dinliyoruz.
Evet, Türkiye bugün önemli bir seçime gitti. Tüm ülke vatandaşları sandık başına giderek bu yıl Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilini seçti. Tercihler yapıldı. on yedi itibariyle de artık sandıklar kapatıldı. Oy verme işlemleri tamamlandı. Tabii ki bu süreçte artık oy sayma işlemleri başladı. Tabii özellikle partilerde de bu heyecan devam ediyor. Şu anda biz de Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanlığı'ndayız ve yanımızda İl Başkanımız Mehmet Kaptanoğlu var. Ee, başkanım öncelikle merhaba, yayınımıza geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ee, şu anda televizyonları başında seçim sonuçlarını heyecanla bekleyen tüm vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Ee, seçim tüm Türkiye'ye hayırlı olsun.
İnşallah başkanım, tabii büyük bir heyecan var. Bu yıl çok önemli bir seçimin eşiğindeyiz. Tabii ki dokuz itibariyle kamuoyuyla paylaşılacak sonuçlar şu anda. Sonuçlara dair herhangi bir bilgi paylaşamıyoruz ama sahada da çok büyük bir heyecan var. Sizler de gördünüz. Bu sahadaki heyecanı sizden de alabilir miyiz?
Ee, tabii e, öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti yüz yıllık bir devlettir. bin dokuz yüz elliden bu yana e, çok partili sistemle birçok seçime gitmiştir. E, seçim sonuçlarını tüm partiler kabul etmiştir. Kazananı olmuştur, kaybedeni olmuştur partiler adına. Ama kazanan her zaman demokrasi olmuştur. Bugünkü seçim de aynı şekilde sonuçlanacak. Hangi parti kazanırsa kazansın, hangi aday Cumhurbaşkanı olursa olsun Türkiye kazanacaktır. Çünkü bu seçimleri tüm dünya dikkatle izliyor. Türkiye'de gerçek bir demokrasinin olduğunu biz bugün tekrar tüm dünyaya göstereceğiz.
Vatandaşların heyecanını e, anlıyorum. Ben bu heyecanı son Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul seçiminde de görmüştüm. İkinci seçimde İstanbul'da görevli olarak gitmiştim. Vatandaşlar akın akın sandığa gidiyordu. Bugün e, milletvekillerimizle beraber sandıkları dolaştık. Vatandaşın e, sandıklara koşarak gitmesi, yüzde doksanlara yaklaşan bir e, oranda e, vatandaşın oy kullanması Türkiye demokrasisi adına büyük bir kazançtır. Çünkü Avrupa'nın birçok ülkesinde seçime katılma oranının yüzde ellilerin altında olduğunu maalesef görüyoruz. Türk halkı bu seçimde de sandığa gidecek, tercihini kullanacak ve ortaya çıkan sonuca her parti, her aday kabul edecek. Ee, yarın sabah Türkiye'de e, vatandaşlar normal yaşamlarına devam edecekler. E, seçimi kazananlar da ülkenin sorunlarını çözmek için hemen iş başına başlayacaklar. Ülkenin büyük sorunları var. Bu sorunların kısa zamanda çözülmesi lazım. Sükunete davet ediyorum vatandaşlarımızı. Nasıl e, güzel bir şekilde gidip oylarını kullanmışlarsa aynı şekilde seçim sonuçlarını da aynı sükunetle, aynı ağırbaşlılıkla, aynı olgunlukla kabul etmelerini bekliyorum. Sonuçta biz bu ülkenin insanlarıyız. Bugün beraber yaşadığımız gibi yarın da birlikte yaşayacağız. Bu nedenle e, demokratik anlamda sandığa gitmenin güzelliğini yaşadığım için bir seçmen olarak, bir il başkanı olarak gerçekten çok mutluyum.
Evet, siz biraz bahsettiniz başkanım, ancak ben biraz daha detaylandırmak istiyorum. Ciddi bir rekor katılım vardı. Tabii sonuçlardan sonra kaç seçmenin sandık başına gittiğini, kaç sandıkta oy kullandığı belirlenecek. Ancak sahadaki duruma baktığımızda Ordu özelinde de Türkiye genelinde de ciddi bir rekor katılım sağlandı. Bu rekor katılımla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ee, az önce belirttiğim gibi e, Avrupa'nın birçok ülkesinde yüzde ellilerde katılımlarla seçimler e, yapılırken Türkiye'de vatandaşın e, seçimleri bir çıkış yolu olarak görmesi olarak ben bunu değerlendiriyorum. Çünkü vatandaş yönetenlerle ilgili düşüncesini, kararını ancak sandık başında e, söyleyebilir. E, her zaman sokağa çıkıp e, haklarını dile getiremeyebilir, doğrudan ülkeyi yönetenlere ulaşamayabilir. Ama sonuçta altmış milyona yakın seçmen sandıkta evet mi hayır mı diyorsa siyasetçi de bundan bir ders çıkarması gerekir. Türkiye demokrasi adına bu e, çoğulcu katılım, yoğun katılım gerçekten çok güzel. Avrupa'nın, hani Türkiye ile Avrupa'yı kıyaslarken biraz da buna bakmak lazım. Türk seçmeni çok yüksek bir katılımla eğer sandık başına gidiyorsa bu şu anlama gelir. Türkiye demokrasiye inanıyor, Türkiye'de bundan sonra her şey seçimle değişecek. Darbeler dönemi Türkiye'de bitmiştir. Seçim sonucuna da herkes kabul edecek. E, seçim sonucunu ağırbaşlılıkla kabul edip yarından itibaren e, çalışmaya devam edeceğiz.
Evet, e, aslında bu zamana kadar baktığımızda yoğun ve biraz da yorucu bir süreç geçti bizler için. Tabii ki seçime gelene kadar, bugün sandık başına gidene kadar. Bundan sonrası için de barış ve sükunet çok önemli. Sizin çağrılarınızı alabilir miyiz son olarak?
E, tabii ben e, özellikle gençler çok heyecanlı. Genel Başkanımızın birkaç gün önce örgüte göndermiş olduğu bir talimat var. Seçim sonuçları ne olursa olsun seçim sonuçlarını olgunlukla karşılayacağız. Bu seçimin kazananı kaybedeni yok. Seçimin sonucunda Türkiye kazanacaktır. Bir iktidar gelir, öbür iktidar gider. Giden bir süre sonra tekrar gelir. Hep bu zamana kadar hep böyle olmuştur. Ben e, kendimi bildim bileli e, seçimleri takip ederim. Şöyle geriye dönüp baktığımızda e, şimdi rahmetle anacağımız Süleyman Demirel'ler, e, Bülent Ecevit'ler, Deniz Baykal'lar e, ve diğer liderler, e, Erbakanlar, Türkeşler geldi geçti. Bunların hepsi seçimlere katıldı. E, iktidar oldular, iktidardan düştüler, gittiler, tekrar geldiler. Demokrasi böyle bir şey. Kaybedersiniz, bir süre sonra kazanırsınız. Kaybedersiniz, bir daha kazanırsınız. E, bu demokrasinin güzelliği, e, diktatörlükle yönetilen ülkeler dönüp dönüp buna bakması gerekir. Türkiye'de sandık demek, benim söyleyecek sözüm var, zamanı geldiği zaman söyleyeceğim demektir. Bugün o gündü, vatandaş sözünü söyledi. Bundan sonra iş kazanan siyasetçilere kalmıştır.
Evet, çok teşekkür ediyoruz başkanım verdiğiniz bilgiler için. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'ndaydık. İl Başkanımız Mehmet Kaptanoğlu bizimle birlikteydi. Tabii ki seçim havasını birlikte değerlendirdik. Biraz sonra tekrar farklı konuklarla yine karşınızda olacağız. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.
Büşra, sana, ekip arkadaşlarımıza ve aynı zamanda Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz. Büşra Akgül, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ordu İl binasında takip ediyor süreci demiştik. Konuğu da e, Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanı Sayın Kaptanoğlu'ydu. Büşra, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ordu İl binasında takip ediyor efendim e, süreci, bu geceyi. Oradaki atmosferi de merak ediyoruz. Daha önce biliyorsunuz konuğu vardı yanında, e, buraya bağlandı ve o dakikaları anlatmıştı. Şimdi tekrar son durumu kendisinden öğrenelim hemen.
iki bin yirmi üç genel seçimlerinde şu anda seçim heyecanı son süratle devam ediyor. Özellikle il başkanlarında, il başkanlıklarında yoğunluk mevcut. Şu anda saatler yirmi iki yirmi sekizi gösteriyor ve il ve ilçe teşkilatı tabii ki il başkanlıklarında yerlerini aldı ve heyecanla seçim sonuçlarını bekliyor. Tabii sandıklar on yedi itibariyle kapatılmıştı ve oy sayma işlemi başlamıştı. on sekiz otuz itibariyle de artık ulusal ve yerel oylar yavaş yavaş açıklanmaya başlandı. Kamuoyuyla paylaşılmaya başlandı. Ordu bazında baktığımızda bizler şu anda Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'ndayız.
Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'ne dair son verileri sizlerle paylaşacağız efendim. Ordu'da partilerin kendi yaptığı sayımlara göre sonuçlar şu şekilde oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ıslak imzalı tutanaklarına göre Ordu genelinde iki bin doksan dört sandığın bin kırk ikisi açılmış durumda efendim. Oy oranlarına baktığımızda ise yüzde altmış bir nokta yirmi bir Recep Tayyip Erdoğan, yüzde otuz dört nokta elli bir ise Kemal Kılıçdaroğlu olarak ön plana çıkıyor. Şimdi ilçelere hemen bakalım. İlçelerdeki oy oranları neler? Altınordu ilçesinde beş yüz on bir sandığın iki yüz on beşi açılmış durumda. Islak imzalı tutanaklara göre bu sonuçlar. Ve oy oranlarına baktığımızda Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk sekiz nokta kırk iki, Kemal Kılıçdaroğlu ise yüzde kırk beş nokta on beş olarak ön plana çıkıyor. Fatsa ilçesine baktığımızda ise üç yüz dört sandığın yüz ellisi şu anda açılmış durumda. Sandıklardan çıkan sonuçlara göre yüzde altmış iki nokta elli yedi Recep Tayyip Erdoğan, yüzde otuz bir nokta doksan sekiz Kemal Kılıçdaroğlu olarak oldu efendim. Ve yine büyük ilçelerden biri olan Ünye ilçesinde de yine üç yüz yetmiş dört sandığın yüz seksen biri açıldı. Recep Tayyip Erdoğan'ın oyu altmış sekiz nokta elli dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu'nun oyu ise yüzde yirmi beş nokta yirmi dört oldu efendim. Milletvekili oyları da tabii ki şu anda çok merak ediliyor. Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanlığı'na da yine milletvekili adayları başta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili adayı Seyit Torun olmak üzere milletvekili adayları da Ordu İl Başkanlığı'nı ziyaret ediyor. İl ve ilçe teşkilatı ile bir araya gelerek sonuçlar hakkında istişarelerde bulunuluyor ve genel merkezde de irtibata geçirilerek son durum hakkında bilgiler alınıyor. Ordu genelinde baktığımızda milletvekili oranları da şu şekilde iki bin doksan dört sandığın sekiz yüz elli dördü açılmış durumda. AK Parti oy oranına baktığımızda milletvekilliğinde kırk beş nokta sıfır dört, Cumhuriyet Halk Partisi yirmi beş nokta seksen altı, İYİ Parti on nokta on bir, diğer partiler ise yedi nokta yirmi bir oy oranında oldu efendim. Dediğimiz gibi bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin ıslak imzalı tutanakları olarak son durum oy oranları bu şekildeydi. Bunun yanı sıra tabii ki bilgiler gelmeye, paylaşılmaya devam ediyor. Bunlar geldikçe bizler de ekranlarımız aracılığıyla izleyenlerimizle buluşturacağız. Ancak son gelen bilgiler bu şekilde. Tabii partilerde hareketlilik oldukça fazla. Ee, özellikle son bir saatte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ordu İl Başkanlığı'nda hareketlilik artmış durumda. Hem il ve ilçe teşkilatı hem de partililer il binasına gelerek burada bir araya gelip seçim sonuçlarına ilişkin bilgileri paylaşıyorlar. Tabii hem e, ulusal ve yerel kanallardan bilgiler ediniliyor hem de genel merkezden e, irtibat kurularak son durum hakkında bilgiler alınıyor. Bizim aktardığımız bilgilerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ordu genelindeki, ilçelerindeki oy oranlarına ilişkin bilgilerdi. Dediğimiz gibi daha da oy oranları arttıkça ya da yenilendikçe sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Ancak şu anlık vereceğimiz bilgiler bizlerin bu kadar.
Büşra, teşekkür ediyoruz. Size de kolay gelsin diyelim. Büşra, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ordu İl Başkanlığı'nda, yanında da misafirleri, konukları var. Hemen kameralarımızı C H P'ye çevirelim.
Evet, Türkiye bugün çok önemli bir seçime gitti ve tüm vatandaşlar hem Cumhurbaşkanı'nı hem de yirmi sekizinci dönem milletvekilini seçmek için sandık başına gitti. Tabii rekor bir katılım oldu. Seçim sonuçları ile ilgili de bizler de Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanlığı'ndaydık. Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanlığı özellikle e, imzalı tutanakları basınla şeffaf bir şekilde paylaştı. Bizler de an be an kamuoyuyla sizlerle paylaştık. Şu anda da yanımda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Seyit Torun, aynı zamanda Ordu İl Başkanı Mehmet Kaptanoğlu ve İlçe Başkanımız Yelda Dalak da bizlerle birlikte. Şimdi onlarla ilgili de görüşlerini alacağız. Öncesinde eh, yine milletvekili adayımız da aynı şekilde Cengiz Okur Bey de bize geldi. Şu anda yanımızdalar. Onlardan kısaca seçimle ilgili görüşlerini alacağız. Öncelikle seçimle ilgili sizden bir bilgi alalım Seyit Bey. Tabii önemli bir seçime gittik. Vatandaşlar rekor bir katılımla sandık başına gittiler. Oylarını kullandılar. Ee, yavaş yavaş da bilgiler gelmeye başladı. on sekiz otuz itibariyle de bilgiler paylaşılmaya başladı. Bizler de C H P Ordu İl Başkanlığı'nda bu bilgileri kamuoyuyla paylaştık. Peki siz seçimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, sonuçta demokrasinin gereği olarak vatandaşlarımız e, sandıkta iradelerini gösterdiler. E, görülüyor ki seçim e, Cumhurbaşkanlığında ikinci tura kalacak. E, biz gene e, aynı azimle, aynı kararlılıkla mücadelemizi sahada devam ettireceğiz. E, milletvekilliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de e, sıralama çok değişmedi işin açıkçası. E, gene e, iki milletvekilimiz vardı. İki milletvekili olarak e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edileceğiz.
Evet, seçimlerin öncelikle hayırlı olmasını diliyoruz, temenni ediyoruz tabii ki. Bundan sonraki süreçte de şimdi ikinci tura kaldığı görünüyor. Peki yine bunu biraz detaylandıracak olursak nasıl bir seçim politikası izleyeceksiniz?
Evet, e, dediğim gibi öncelikle milletimize hayırlı uğurlu olsun. E, tabii e, sonuçta ikinci tura kaldı. Biz tekrar vatandaşlarımıza e, bu süreç içerisinde gideceğiz. E, kendi çözümlerimizi anlatacağız. E, tekrar Cumhurbaşkanı adayımız e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, seçilmesi için var gücümüzle sahada sonuna kadar mücadelemizi devam ettireceğiz. E, Türkiye'nin çözüme ihtiyacı var. E, önümüzdeki süreçte de e, tekrar çözümlerimizi aktaracağız. Ama tabii üzüntü duyduğumuz konu e, özellikle önde olduğumuz kısımlarda Türkiye genelinde şu anda bir sandığa on bir kez itiraz var. on bir kez.
E, gerçekten e, yani o iradenin e, de gösterilen saygısızlık olarak addediyorum bunu. Hani e, bir sandığı on bir kez itiraz etmenin anlamını anlamış değiliz. E, takip ediyoruz. Türkiye satında da şu anda e, önde olduğumuz sandıklara sürekli itirazlar geliyor. Arkadaşlarımız da sandık e, başlarında ve ilçe seçim kurullarında süreci takip ediyorlar. E, biz mücadelemize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Hemen yanımda bulunan il başkanımız Mehmet Kaptanoğlu'na dönüyorum. Efendim, seçim artık ikinci tura kaldı. Öyle görünüyor son tabloda baktığımızda. Siz seçimle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ilk e, canlı yayınınızda daha önce de e, söylemiştim. E, Türkiye e, demokrasi içine sindiren bir ülkedir. yüz yıllık bir cumhuriyettir. İkinci yüzyılına e, girmektedir. E, daha önce söylediğim gibi seçim sonuçları ne olursa olsun her siyasi partinin ve her cumhurbaşkanı adayının e, seçim sonuçlarını kabullenmesi gerekir. Bu demokrasinin e, gereğidir. E, Ordu'da da güzel bir seçim oldu. E, Türkiye'de de e, ufak tefek e, sıkıntıların dışında e, güzel bir seçim oldu. E, seçim ikinci tura e, giderse on beş gün içerisinde yapacağımız çalışmalarla e, sonucu lehimize e, çevirecek, e, çoğunluğu sağlayacak e, adımları atacağız, gerekli çalışmaları e, yapacağız. E, diğer taraftan e, karşı grup da aynı çalışmaları yapacak. on beş gün sonra sonuçları görürüz.
Teşekkür ediyoruz. Tabii ki hayırlı olmasını bizler de temenni ediyoruz. Ben hemen bu tarafa geçip ilçe başkanımla da bir görüşme almak istiyorum. Efendim, sizlerin de görüşünü alalım. Tabii bir iki hafta daha önünüzde bir süreç var. Aynı heyecanla, aynı hızla çalışmaya devam edeceksiniz. Peki sizler şimdi yavaş yavaş planlamanızı da yapmışsınızdır. İlçe teşkilatı, il teşkilatı bir araya gelip neler düşünüyorsunuz?
Evet, tabii ki e, bunların hesabını daha önceden yaptık. E, önemli olan birinci turda almaktı. E, ikinci tura da kalırsak hiç önemli değil. Biz mücadelemize devam edeceğiz. Onun ön çalışmalarını zaten yapmıştık. E, hani tedbir olarak bazı tedbirlerimizi de almıştık bu konuda. E, biz mücadelemize devam edeceğiz. İkinci turda da alacağız. E, bundan eminim. E, Tabii ki takdir edersiniz ki e, demokrasi çatısının altında bu seçimin sürecinin gitmesi. Yani itirazlar canımızı sıkıyor. Ee, önde olduğumuz sandıklarda bu kadar on bir kez e, itiraz edilmesi hakikaten yani e, bunu niye içlerine sindiremiyorlar anlamış değilim. E, onun için hiç önemli değil. Biz her türlü e, alacağız. Mücadelemize devam edeceğiz. İnşallah demokrasi kazanacak diyorum.
Teşekkürler. Bu süreçte sizlere de kolaylıklar diliyoruz tabii ki. Bir diğer milletvekili adayımızla hemen bir görüşme alalım. Efendim, sizler neler düşünüyorsunuz bu seçimler hakkında?
Öncelikle seçim sonuçlarının e, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii ki e, demokrasilerde esas olan milletin iradesidir. Biz bu iradeye saygı duyuyoruz.
E, ve bundan sonraki seçimlerde de mutlaka saygı duyacağız. E, isteriz ki rakiplerimiz de aynı iradeye e, gereği kadar e, saygı duysunlar, saygı göstersinler. İkinci turla ilgili, e, ikinci tura kalacak olursa, biz birinci turda açıkçası biraz e, kara propagandayla e, biraz fazla uğraştık sanıyorum. Çözüm önerilerimizi daha fazla dile getireceğiz. Daha fazla çözüm önerilerimizle sahada olacağız. Ee, ilçe başkanımın, il başkanımın ve Sayın Genel Başkan Yardımcımın da ifade ettiği gibi e, daha organize bir yapıyla e, belki kısa sürede ama çözüm önerilerimizi bu sefer daha fazla anlatacağız. E, ve mutlaka ve mutlaka bu seçimi başarıyla tamamlayacağız.
Teşekkür ediyoruz. Sizlere de yine aynı şekilde kolaylıklar diliyoruz. Evet, bugün biz Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanlığı'ndaydık. Seçim sonuçlarını an be an kamuoyuyla sizlerle paylaştık. Şu anda da yine milletvekili adaylarımız, il ve ilçe başkanlarımızla birlikte seçime dair son görüşleri de aldık. Bizlerin buradan aktaracakları bu kadar. Söz sizde.
Evet efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanlığı'ndan haber merkezinden arkadaşımız Büşra bildirdi. Ee, yanında e, milletvekili e, Sayın Torun e, ve partilerle birlikte il başkanı ve e, Cengiz Bey de oradaydı biliyorsunuz, az önce açıklamaları dinledi. Bundan sonra nasıl olacak, neler olacağı anlattılar biraz da. Seyit Bey'e de hayırlı olsun diyelim buradan. Tekrar partisinden Ordu milletvekili olarak seçildi. Aynı zamanda partinin kurmaylarından genel başkan yardımcısı biliyorsunuz.